TÜRKİYE ve KIRGIZİSTAN'IN CUMHURBAŞKANLIĞI seviyesinde temsil edildiği TÜRK DÜNYASI İŞ FORMU tamamlandı. Forma katılan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, Elazığ adına Kırgızistan'dan kazanımlarla döndüklerini ifade etti.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la Kırgız Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu Başkanı Ulubek Maripov'un himayelerinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te gerçekleştirilen TÜRK DÜNYASI İş Formu iki gün süren yoğun etkinliklerin ardından sona erdi. Forma Elazığ'dan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan da katıldı. Her iki ülkenin Cumhurbaşkanlığı seviyesinde temsil edildiği yuvarlak masa toplantısına katılım sağlayan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'nın Türk dili konuşan altı devletin katılımı ve iş dünyası buluşmalarının yapılacağı kapsamlı bir organizasyon teklifinde bulundu. Başkan Arslan'ın bu teklifi kabul gördü. Formun ardından açıklamalarda bulunan Başkan Arslan, Elazığ'a elleri dolu olarak döndüklerini belirterek, Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'nın ekonomik işbirliklerinin ve ticari münasebetlerin gelişmesi noktasında çok değerlidir, dedi.